iki bin yirmi altı bütçesi mecliste görüşülüyor. Bu bütçe sarayda şirket temsilcileriyle birlikte hazırlandı. Hazırlanmasının hiçbir aşamasında işçiler, emekçiler, emekçi örgütleri, sendikalar yoktu. Bu bütçe saray bütçesidir. Antidemokratiktir. Bu bütçede işçi yok, emekçi yok, kadın yok, köylü yok, gençlik yok, doğa yok. Bu bütçede işçilerin, emekçilerin, emekçi halkın üzerindeki vergi yükü, yoksulluk yükü artırılıyor. Şirketlerin ve sermayenin ise azaltılıyor. Açlığa, yoksulluğa, talana, zulme hayır diyen işçiler, emekçiler greve çıkıyorlar, eylem yapıyorlar, örgütlenmek istiyorlar, engelleniyorlar. Bu bütçe faşizmin bütçesidir. İktidar sömürü ve soygun düzenini savaş politikalarıyla yürütüyor. Savaş bütçesi her yıl olduğu gibi bu yılda artırılıyor. Bu bütçe savaş bütçesidir. İşçiler, emekçiler, yoksullar, asgari ücretliler, emekliler, kadınlar mutlak bir ölüme ve yoksulluğa mahkum ediliyorlar. İnsanca bir yaşam, insanca ücret, insanca güvenceli çalışma koşulları için mücadeleyi yükseltmemiz gerekiyor. Sendikalarla, demokratik kitle örgütleriyle bu mücadeleyi sürdürmek durumundayız. İş, ekmek, güvenceli çalışma koşulları, ücret mücadelesiyle sosyalizm mücadelesini birleştirmek durumundayız. Sosyalizm bugün için günceldir. Sosyalizm için mücadele etmek, insanca bir yaşam için mücadele etmek demektir. Emeğin kurtuluşu için mücadele etmek demektir. Bizler Ezilenlerin Sosyalist Partisi olarak bu mücadeleyi dün olduğu gibi bugün de sürdüreceğiz. İşçi sınıfının iktidarını kurmak için, sermayenin faşist düzenini yıkmak için hep birlikte mücadele çağrısını yineliyoruz.